Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bebeğimizin yüz şekillendirmesini yapacağız. Şimdi bebeğimizi ördük. Şu şekilde fazla doldurmadan bakın rahatça bastırabiliyorum. Bu aşamadayken şu şekilde sonra doldurmaya devam edeceğiz. Şimdi öncelikle ten rengiyle ve uzunca bir iğneyi rahatlıkla girebilmek için iğneyi aldım. Ten renginden de bir miktar ip aldım. Ve şimdi bu kafayı, gözleri arkaya doğru bir çukurluk vereceğiz. Şu şekilde. Bunu yapmak için de şöyle arkadan bakın şu arka hizadan çıkacaksınız ve yanlardan şöyle göstereyim. Şöyle arkadan, önden de girebilirsiniz burada. Şöyle. Evet. Ortalayarak şöyle gözün yanından çıkıyoruz. Çektirelim ipimizi. Şöyle çektirdim. Bu işlemi iki defada da yapabilirsiniz. Şöyle gözü bastırarak şöyle ipi aldınız. Yine aynı noktadan batıyorsunuz. Yani hizasından, karşı hizasından battınız. Ve yine aynı hizadan farklı noktadan da ilmeklerin arasına batmadan, bakın şöyle, yani ilmeklere batmadan arasından girerek çıkış yapıyorsunuz. Şöyle. Bakın biraz çektirelim. Bakın. Şöyle çektireceksiniz. Şimdi yine bu çıkış yaptığımız noktadan diğer gözden çıkacağız bu sefer. Yine aynı hizadan. Şimdi biraz önce alttan girmiştik. Yine alttan girelim. Bakın böyle göze bastırıyorum. Evet. Yine aynı hizadan çıkış yapıyorum. Bu sefer ilk girdiğiniz noktadan çıkacaksınız arkadaşlar. Bu işlemi eğer istediğiniz gibi olmazsa bir kere daha tekrarlayabilirsiniz. Şimdi ben ikisini de aynı noktadan çıkardım. Şöyle alalım. İğnelerimi de hazırlamıştım. Şimdi bakın şöyle bir görüntü olacak. Şimdi ikisini de çektiriyoruz. Bakın bunu çektirirken aynı zamanda bunu da çektirmeniz lazım. Diğerini de çektirelim. Ben şimdi masada yaptığım için biraz zor oluyor. Siz daha rahat yapacaksınız. İkisini de çektiriyoruz arkadaşlar. Aynı orantıda. Ve böyle bastırmayı da unutmayın. Şimdi bunları sıkı bir şekilde bağlayacaksınız ve ipinizi içeri alacaksınız. Bakın. Şu şekilde.
Ve elyaf doldurmaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Her işlem yaptığınızda özellikle de şöyle yanaklara doğru elyaf doldurmayı ihmal etmeyin. Çünkü siz her oynadığınızda bebekle elyaflar azalıyor. Şöyle dolduracaksınız. Yanaklara doğru özellikle. Bu işlemi arkadaşlar ipi alttan aldık ya, bir kere daha yapıp üstten de çekebilirsiniz. Ama şu şekilde orantılı olmasına, yani biri arkada biri önde olmasın, buna dikkat edin. Şimdi ilk işlemimiz bu arkadaşlar. Kafayı arkaya doğru çektirdik. Şimdi buradan sonra göz akını işleyeceğiz. Ben şimdi bir tane gözü şu şekilde yaptım, bu taraftakini daha çabuk olsun diye. Şimdi önce göz akını işliyoruz. Sonrasında diğerlerini. Şimdi o iple devam edelim. Kafanın altından giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bak bu giriş yaptığım yer. Hemen bunu işledim ve şu noktadan çıkacaksınız. Yani şuradan battım. Şuradan, yani şuradan çıkarttım iğnemi, buradan battım. Şimdi buradan tekrar buradan çıkış yaptım. Bakın burada iğnem, ipim. Şimdi tekrar aynı hizadan bakıyorum, kontrol ediyorum. Şu noktadan çıkış yapacağım. Yine diğeri gibi aynı işlemi yapacağım. Burada dikkat etmeniz gereken aynı olması lazım. Bakacaksınız. Aynı hizada olsun. Aynı diğeri gibi yapıyorum. Şimdi burada iki tane isterseniz şöyle Guterman'la ip arkaya kaçmasın diye, isterseniz şöyle Cadence'in bakın yazıyor, su bazlı cam yapıştırıcısıyla. Şimdi şöyle hafif ip arkaya kaçma. Biraz geç kuruyor arkadaşlar. Çok çektirmeyin o yüzden. 12-24 saatte falan kuruyor. Şöyle yapıyorsunuz ve hafif tutkalınızı da sürdünüz. Şuradan, şu hizadan yine çıkış yapıyorsunuz. Yani şöyle. Ve bununla işiniz bitmiş oluyor. Bakın şöyle hafif de çektirdim. Şöyle şöyle yerleştiriyorsunuz. Bununla işimiz bitti. Şimdi gelelim diğer işleme. Öncelikle bakın şöyle göstereyim. Katına ayrılan amigurumi iplerinden alıyorsunuz. Kartopu olur, periye olur, gazal olur. Şöyle katına ayrılıyor arkadaşlar. Bakın katına ayrılıyor. Ben bunun iki katını kullandım. Şimdi şu iki katıyla bakın şu eyeliner gibi olan yeri yapıyorsunuz. Şu kısmı yapacaksınız arkadaşlar. Şu kısmı. Öncelikle.
Şuradan çıkış yaptınız. Ben şu gözden girdiğim yerden ipin devamını aldım. Yani şunu işledim sadece ve buraya çıkış yaptım. Buradan, yani burayı da buradan giriyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz kafanın şu noktasından da girebilirsiniz. Şimdi burada aynı hizadan bir altından. Şimdi bunu kaç işlemiştim? 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da 5 yapmaya çalışayım. Çünkü ilmekler farklı yönde kayıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan çıkacağım arkadaşlar. Şimdi bu dursun. Yine tekrar bir işlem yapmam gerekebilir. Bununla şu şekilde hafif çektirdim. Bunu bıraktım. Sonra ipimin tek katını aldım. Bakın bu tek katı. Şurada kaşı tek katıyla gel git yaparak işliyorum. Şöyle bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Biraz geride. Bu da aynı şekilde. Şöyle baktınız. Şöyle dümdüz. Biraz geride. Eğer diğeriyle aynı gibi olsun diyoruz. Çünkü ilmekler farklı yönde koyuyor. Ben şuradan çıksam sanki daha iyi olacak. Bunu bakarak yapıyorsunuz. Kaç yapmışım? 1, 2, 3, 4. Bunu da 4 yapalım. 1, 2, 3, 4. Bir alttan. Ve bunu şu şekilde birkaç kere gel git yaparak işliyorum. Evet. 3 defa da yaptım. Şimdi kirpikleri işleyeceğim. İğnem biraz büyük gibi. Evet, daha küçük bir iğne alayım. Evet, ben böyle arada iğneleri değiştiriyorum. Hangisiyle daha rahat olursa onunla yapıyorum. Evet. Şu noktadan, bu eyeliner gibi yapmıştık ya, o noktadan uç kısmından çıkacağım. Şöyle yaptım. Tamam. Şimdi şuradaki gibi burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle 4 tane 5 tane, bunu bir alttan yapmışım mesela eyeliner'ını. Bu şimdi bir üstten yaptım. Şöyle çizgiler çekeceksiniz. Yapalım. Buna benzetmeye çalışacağız arkadaşlar. O yüzden hizalarına dikkat edelim. Evet. Şöyle yapalım. Sonra bir üstten çıkmışım. Belli bir şey yok arkadaşlar bunun. Şöyle çıkalım. Yani belli bir simetrisi yok. Benzetmeye çalışıyorsunuz. Çünkü kirpiklerin yönü de farklı olabiliyor. Pardon, ilmeklerin yönü. Bir üstten tekrar yapıyorum. Ve şöyle birazcık kaydırıyorum. Sonra bakın. Evet. Hizadan çıktım. Evet. Şöyle kaydırıyorum derken şu noktadan değil de biraz daha içeriden gireyim.
Bakın her bastırdığımızda elyaflar da haliyle değişiyor. Bakın şöyle yaptım. Bir tane daha şöyle yapayım. Şöyle. İpimin de biraz üstünden batıyorum. Bu şekilde. İpim de zaten kalmadı. Şöyle kafanın tepe noktasından çıkıp saklayabilirim bu ipi arkadaşlar. Şöyle alayım. Çünkü buraya saç geleceği için görünmeyecek. Hafif çektiriyorum. Bakın. İşlemimiz bu kadar. Burayı daha sonra saklarız. Şurada da bir, bakın şöyle bir küçük bir kirpiğimiz var. Onu da işleyelim. Yine dediğim gibi amigurumi ipinin şöyle tek katıyla kirpikleri işliyorum. Tek katıyla yapalım. Şimdi ben diğerini yaptım çünkü görün istedim. Birbiriyle benzer olması gerekiyor. O yüzden diğerine bakarak yapıyorsunuz. Evet, düğüm attım. Ve şu noktadan çıkıp yine ona bakarak yapıyorum. Şöyle köşesinden çıkıyorum. Bazen ben penseden de böyle yardım alıyorum arkadaşlar. İğne kısaysa. Evet. Şöyle şunu yapacağım. Minik bir çizgi yapıyoruz orada. Evet. Şöyle. Diğerinin hizasına bakarak yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da tamamlandı. Yine alttan çıkabilirim. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunu tamamlamış oldum. Bir de burun işleyelim. Burunun yeri de şöyle aynı ten rengiyle. Bakın şöyle yapıyorum. Şu kısma da işleyebilirim. Bir üstte de işleyebilirim ama şurası daha iyi sanki. Şuradan yine kafanın alt noktasından giriyorum. Ortalıyorum. Hafif çektiriyorum bu ipi. Şöyle bağlayacağım sonra. 1, 2, 3. Ortalıyorum arkadaşlar. Bu 3 de olabilir, 4 de olabilir. Şöyle bu şekilde. Benim en çok kullandığım burun bu arkadaşlar. Tabii bunun üzerine dolayarak da yapabilirsiniz ipinizi. Bu şekilde 3 kere yaptım. Yeterli. Böyle yapıyorsunuz. Ben bu şekilde bırakıyorum. Daha sonra gölgelendirme yaparsınız. Bu ipleri de bu şekilde bağlayarak içeri bırakabilirsiniz. Daha sonra bunları da yapacağım. Şimdi şöyle bakıyorum. Bakın. Şimdi şuralarda elyafta azalmalar var. Şöyle elyafınızı yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Mutlaka bu yanaklara doğru elyaf yerleştirmeyi unutmayın. Her işlemde ben bunu yapıyorum. Şimdi gelelim. Şöyle elinize de şekil verin. Gelelim renklendirme kısmına. Hafif de böyle renklendirelim. Şöyle arkadaşlar, Soft Pastel Big Point marka benimkisi. Sizde hangi marka varsa kuru pastel boya diye geçiyor sanırım. Şöyle şu renkten alıyorum biraz. Şöyle kaşların üzerine, kirpiklerin üzerine sürüyorum. Kaşlara sürüyorum. Korkmayın arkadaşlar, burada bir sıkıntı yaratmaz. Bazı arkadaşlarımız çekinerek sürüyor. Evet, gölgelendirme yapıyoruz. Buruna da sürelim. Diz kapaklarına falan da sürebilirsiniz bunu. Evet. Şimdi şuradaki pembe tonlardan yanaklara sürelim biraz. Evet, şuradan biraz da yanaklara sürelim. Şunu da dağıtıyorum. Şöyle dağıtacaksınız arkadaşlar. Böyle. Renklendirdiğiniz zaman da gerçekten ifade değişiyor. Benim yaptığım işlemler bu kadar. Göz, kaş, kirpikle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırıp ekran görüntüsü alıp da sol ve sağ kirpiği de işleyebilirsiniz. Önemli olan burada arkadaşlar, burada hangi işlemi yaptıysanız yine